Geçenlere teşekkür ediyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün ne anlamlı bir gün. Bugün 29 Mayıs. Bugün aynı zamanda İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümü. Kutlu olsun efendim. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur hadisine mazhar olmuş atalarımızı da bu vesileyle saygıyla yad ediyorum efendim. Bu etkinliğin gerçekleşmesinde çok emekleri geçen muhtarımız Sayın Fatih Ceylan'a, başta dernek başkanımız Aykut Ergen olmak üzere yönetimde görev alan ve bu şenlik için gece gündüz demeden koşturan Şenel Sevinç'e, Oğuz Gönültaş'a, İbrahim İlhan'a, Emre Balkan'a, Arif Ergen'e ve Mustafa Ülker'e de şükranlarımızı sunuyoruz. Bir de bu işin mutfak tarafı var tabii ki. Başta Asiye yengeme olmak üzere keşkek yapımında emeği geçen tüm ekibe de çok teşekkür ediyoruz. Efendim, araştırmacı bir gazeteci köye gelir, ilk önüne çıkan çobana sorar, der ki sizin köyde doğmuş büyük adam var mı? Çoban da bizim köyde herkes çocuk doğar der. Ahmet Haşim de ağaçlar meyvelerini sessizlik içinde verir der. Sözü şuraya getirmek istiyorum. Derneğimizin kuruluşunda çok emekleri geçen Subaşı'nın gururu, aynı zamanda TESKİ Genel Müdürü Turhan Toprak da aramızda. Gerek derneğimizde gerekse şenliğimizde yaptığı her türlü katkıdan dolayı kendilerine derneğimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bu arada Uzunköprü Belediyesi'ne ve TESKİ Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz yaptıkları katkılardan dolayı. Trakya Ateşi halk danslarını gösterini yapmak için sahneye davet ediyorum.